%60 kalk konuş, susma, susma, sıra sana gelecek.
Beklemediğim kadar güzel tepkiler geldi. Normalde verdiğimiz röportajlarda mutlaka karşı görüş, zıt görüş, görüş de diyemiyorum onlara. Yani böyle insanları yönlendirerek fikir beyan etmeleri fikir değildir. Yani trollerin yaptığından bahsetmek istiyorum. Kendi düşünceleriyle hareket etmeyip başkalarının düşüncelerini sizin videonuzun altına yazabiliyorlar. Fakat bu sokak röportajında buna şahit olmadım. Belki binlerce yorumdan yani %10'u, %5'i bile değil trollerin yazdığı. Savunabilecekleri bir şey yoktu videoma karşı. Söylediklerime karşı tam tersini ispat edebilecekleri bir şey geliştiremediler. Mesela hayır haksızsın, şöyleyiz böyleyiz diyemediler. Bel altı vurmaya çalıştılar. Nedir mesela? İşte başörtülü olmayan bir insan nasıl bunları söyleyebilir? Kendi dinine bak falan gibi. Bu da çok çok azdı. İnsanlar artık bunlara bakmıyorlar, aldırmıyorlar. Bunu fark ettim. Bir ufuk açılmış, insanların gözleri açılmış. Bunu gördüm. Bu hoşuma gitti. Geç de olsa bir kıvılcım var artık. Ülkede güzel bir şeyler olacak diye düşünüyorum.
Din kul hakkı yememektir öncelikle. Kul hakkı yiyenlerin memleketinde yaşıyoruz.
Yani açılmak kolay değil. Zifiri karanlık var ortada. Zifiri karanlık bile yavaş yavaş aydınlanır. Bence aydınlanmaya başladı. Yavaş yavaş bir iki röportaj gördüm mesela, sokak röportajı. Hoşuma gitti. Açılacaklar. Birçok insan desteklediğine göre, arkamda durduğuna göre çok istiyorlar. Bazıları şey yazmış hatta, evde haykırarak ben de bağırdım. Önce evde haykırarak bağırılır zaten. Önce kendi sesimizi kendimiz dinlemeliyiz, kendimiz duymalıyız, isyan etmeliyiz. Bu isyanı akrabalarımıza duyurmalıyız, komşularımıza duyurmalıyız. Komşularımızdan sonra yavaş yavaş tanımadığımız insanlara, bu yavaş yavaş olan bir süreç. Ben de ilk seneler bunu yapamadım. Sonradan başladım, sonradan mücadele ettim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş içindeki kıvılcım büyüyor, ateş oluyor. Artık her yerde konuşabilecek duruma geliyorsunuz. Ben umutluyum. Konuşacaklar, onlar da konuşacaklar. Muhalif vekillerin paylaşımları bence güzel. Ne anlamda paylaştıklarını bilemem. İster iktidara vurmak için paylaşsınlar, ister başka bir düşünceyle paylaşsınlar. Ama benim sesimi başka kitlelere duyurmak adına anlamlı buluyorum bu davranışı. İnsanlar bu kimmiş diye baktıklarında benim mücadelemi görecekler. Benim mücadele ettiğim insanları tanıyacaklar. Gergerlioğlu'nu tanıyacaklar, Acun Karadağ'ı tanıyacaklar, Natalya Vazyan'ı tanıyacaklar. Kürt arkadaşlarımla birlikte paylaştığım şeyleri tanıyacaklar. Ve diyecekler ki bunlar birlik olmuş, bunlar bir araya gelmiş. Bu çok güzel bir şey. %60 derken de benim kastettiğim buydu aslında. Artık biriz. Acılarda birleştik, acıyı paylaşıyoruz. Ve acıyı paylaşırken bir olmayı öğreniyoruz. Anlamlı kazanımlarımız oldu bu süreçte. Bu çok güzel bir şey.
Gelecek adına planlarım şöyle. Çocuklarımızın yüzünün gülebildiği bir dünya görmek. Yani bizim çektiğimiz kaygıları onlar çekmesin. Gelecekleri nasıl olacak kaygıları çekmesin. Nesillerinin devamı kaygısını çekmesinler. Bir yıl sonra, 2 yıl sonra ne durumda olurum? Cezaevinde mi olurum? Dışarıda mı olurum? İçeride mi olurum kaygısı çekmesinler. Şunu düşünsünler. Burası demokratik bir ülke. Anayasa var, hukuk var, güzellikler var. Kimse benim hakkımı gasp edemez. Ben kimsenin hakkını gasp edemem. Uygarca, medenice yaşayabilirim. Fakir olabilirim ama çalışırsam kazanırım. Çünkü benim ülkem öyle bir ülke. Yani bunu kurmak istiyorum. Çok zor gibi gelebilir ama bu insanların elinde, hayvanların değil, doğanın değil, tabiatın değil. Bu insanların elinde. Allah çalışana veriyor. Dünyada bunu her şekilde ispatlamış. Koşan aslanın besini olur. Kendini korumak isteyen ceylan av olmaktan kurtulur. Bir şekilde mücadele eden kazanır. Durmayacağız, mücadele edeceğiz.
Of of, iyilik ve güzellik anlamında ne varsa, ne varsa hayatımızdan çıktı gitti.
Evet. İnsanlar sesini daha gür çıkarmak için günümüzde aslında çok kolay bu. Sosyal medya diye bir şey var. Eskiden olsa gazetecilere yalvaracaksınız, muhabirlere yalvaracaksınız. Ne olur bana röportaj çek diyeceksiniz. Size ses olmaları için insanları o yandaş medyaya falan belki yalvaracaksınız. Ama artık böyle bir durum yok. Artık sosyal medya var. Herkes muhabir, herkes gazeteci, herkes kendi sesini duyurabilecek düzeyde. Bakın hiç Twitter hesabı olmayan bir kadın açıyor, kocasının ona şiddet uyguladığı görüntüleri yayınlıyor ve milyonlarca insana ulaşıyor. Bu ne demek? Ben artık tek başıma bir gücüm demek. İnsanlar bu gücün farkına varmalı. Dünyaya sesini duyurabilirler. Bu çok zor değil. Benim 2 dakikalık bir konuşmam milyonlarca insana ulaştıysa bugün herkes ulaşabilir. Herkes ulaştığı zaman, en azından mahkemelere düştüğü zaman, bir şekilde yargılandığı zaman bu da suç mu canım, Allah Allah hiç de bilmiyordum diyecek yüzlerce, binlerce insan var. Bunun
Halkın iradesine kelepçe vurulamaz. Ömer Faruk Gergerlioğlu halk iradesiyle seçilmiş bir vekildir. Halkın haklarını savunmak için, halkın ihtiyaçlarını gidermek için, halkına yetişmek için seçilmiş bir vekildir. O da vekilliğini yaptı. Vekillik yapmak suç değildir. Halkın iradesine kelepçe vurulamaz.
için tavsiyem önce bir yalnız kalıp kendileriyle konuşsunlar. Çünkü insanlar artık kendilerine de itiraf etmiyor. Kendilerine de suçsuz olduklarını söylemiyorlar. Yani suçsuzdum demiyorlar. Keşke yapmasaydım, keşke gitmeseydim, keşke şunu yapsaydım, keşke böyle söyleseydim. Yok. Önce kendiniz olun. İsminizle olun, etinizle, keminizle, kanınızla, iliğinizle var olun. Var değilsiniz. Yani sosyal medyada ben özellikle bot hesap gibi görünen, mücadele etmeyi çok seven, deli gibi mücadele eden, hatta benden çok daha önce bu mücadeleye başlamış insanları görüyorum. Üzülüyorum. Çünkü çok içten mücadele ediyorlar ama isminiz yok. Sizin karşınızda sizi dinleyecek kitle şunu düşünmüyor, bu bir insan demiyor.
Bu bir hesap diyor. Sizi bir hesap olarak görüyorlar. Sizin var olduğunuzu bilmiyorlar. O yüzden var olmaya çalışmak lazım. Önce kendinizi kabullenin. Suçsuzluğunuzu kabullenin. Masumiyetinizi kabullenin. Ve kanunlar olmasa da bir gün geri geleceğini bilin. Geri geldiği zaman ne yapmıştın dedikleri zaman şunu yapmıştım diyebilin. Geçmişe, tarihe not düşün. Bu çok önemli. Geleceğiniz için de önemli. Yani onlarca yıl sonra çocuklarınız, torunlarınız sizin bıraktığınız videoları izlesinler. Sizin fotoğraflarınızı görsünler. Sizin yazdıklarınızı okusunlar. Yani başkalarının söyledikleriyle sizi yargılamasınlar.